Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3 tane efsanevi Star Drop'u kendim açtım ve 2 tane kostüm, bir tane de yıldız gücü çıktı. Bunlardan kostümlerden bir tanesi de bu DJ Frank. Bunu maç oynamayacağım. Direkt eğitim alanında deneyeceğiz sizlerle birlikte. Lütfen alt tarafta kırmızı butonu abone olma tuşu vardır. Lütfen oraya tıklayıp abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda üstlerinde falan bir tane de yani like butonu vardır. Ona da basmayı unutmayın. Evet. Ultisini göstereyim. Gene böyle DJ'li bir şey oluyor sanki. Evet. DJ ile. Normal vuruşta DJ ile aynı şekilde. Normalce DJ. Diğer Poco'nun yıldız gücü çıktı. Bu Tisto'da. Tabii ikinci hesabımda. Ben diğer hesabıma geçip size diğer kostümü göstereceğim. Evet arkadaşlar, diğer hesabıma geçtim ve size nerede? Lu, Burger Lu bu çıktı. Efsaneviden. Bir de haberini vermedim. Maksimum seviye Fang. Maksimum seviye yaptım. Yapmasaydım direkt Maisie yapacaktım veya Miko veya Leon yapacaktım. Bir de size bir şey daha göstermek istiyorum. Nerede o? Aşk Meleği Piper. Daha dün aldım. İyi bir atışları var. Hatta bunu size gösterelim. Ondan sonra Burger Lou'yu da göstereceğim. Döndü. Bakalım. Böyle bir rozeti var. Böyle kalp vuruyor. Ve aşağısında bıraktığı şeyler de böyle kalbe benzer bir şey bırakıyor. Evet, kostüm böyleydi. Kaybetme animasyonunu gösteremeyeceğim. Hatta böyle ölerek gösterebilirim belki.
Belki gösterebilirim. Yok. Gösteremiyormuş. Evet arkadaşlar, kostümüm buydu aldığım ve çıkan kostüm de bu. Bunu da deneyelim. Alıştırma maçını denemiyorum çünkü bizim botlar çok güçlü oluyor. Yani ben dokunmadan maçı bitiriyor. Böyle işte ne diyeyim, patates atıyor. Patates atıyor. Değişik bir cümle oldu. Böyle bir rozeti var. Attığımızda da böyle meyveler, yani kısacası sadece hamburger diyeyim. Hamburger atıyor ultisi. Aslında güzel bir kostüm olmuş. Süper Ender'i hak eder. Aslında evet, Süper Ender'i hak eder bir kostüm. Etrafında da böyle değişik bir şey dönüyor. Güzel. Bir dakika. Etrafında değil, üstünde ultinin. Böyle bir kostüm. Evet arkadaşlar, çıkardığım kostümler buydu ve aldığım kostüm buydu. Size bir haber vermedim. Çok haberi. Ben bunu çıkardım. Ben durup dururken bir anda efsanevi yazdı. Sonra tıklattım. Bir anda şey çıktı. 1000 kredi ve böylece Chuck'a çok yaklaşmış oldum. Ve birisini işte birisini şeyini 100 kredi alarak bıraktım. Yani aldım 100 kredi diyelim. Şu an Pearl açalım. Lütfen bana tavsiye verin yorumlarda. Kit mi? Chester mı? Bana göre Kit azıcık daha iyi önde. Aslında Chester de çok iyi bir karakter. Yani bilemiyorum. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha fazla, benim videolarımın daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Artık 33 bine çok az kaldı. 32 bin kendim yapmıştım. Evet arkadaşlar, like atıp aynı zamanda abone olmayı unutmayın. Görüşürüz sonraki videoya. Bu kim?